Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde nokta buluntusundan yüzeye uydur komutunu göstereceğim. Bu komut nokta buluntularını bir yüzeye oluşturmak amacıyla kullandığımız bir komuttur. Komuta geliyorum. Bana ilk olarak nokta bloktu bloğumu istiyor. Seçiyorum parçamı. Normal bölümünde de ise bana bir yön belirleyip o yön doğrultusunda yüzeyimi oluşturuyor. Yine bir eğrim varsa o eğri doğrultusunda yüzeyimi oluşturuyor. Burada üçüncü olarak ise yüzey. Bir yüzeyimiz varsa nokta buluntularımızı o yüzeye göre işlem yapıyoruz. Save ayarlarında yaylanma katsayısı, nokta buluntusunun yüzeye yaylanmasını, yani yüzeye yapışmasını sağlıyoruz. Yine burada büküm direnci diyerek ise yine yüzeyle olan bağlantısını, direncini arttırmış oluyoruz. Serbest sınırlar ve sabit sınırlar olarak üzere bir sınırımız varsa o sınıra göre serbest veya sabit olarak ayarlayabiliyoruz. Burada sınır kısıtlamalarında yine bir sınırımız olduğu zaman sınırımıza teğet bir şekilde olmasını sağlayabiliyoruz. Parametrelerde U ve V dereceleri bizim yüzeyimizin derecelerini belirtmiş oluyor. Yine sıklığınızı belirtiniz dediğiniz zaman ise yoğunluğumu belirtmiş oluyorum yüzey üzerinde. Burada U yönü dediğim zaman ise bu derecelerimi bir yön doğrultusunda işlemiş oluyor. Ya da bir şeklim varsa bu şeklimi seçerek yapıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. Burada nokta verilerinde optimize et dediğim zaman ise verilerini optimize ediyor. Eğrilerini korumuş oluyor ve yüzeyleri yüzeyimi oluşturmuş oluyor. Okeyliyorum. Ve gördüğünüz gibi nokta buluntumu yüzeyimi işlemiş oluyor. Pencere içine alıyorum hepsini. Kontrol tuşuna basarak yüzeyimi seçiyorum ve burada gördüğünüz eksen çizgilerini seçip gizle diyorum. Ve gördüğünüz gibi nokta buluntusunu gizlemiş oluyorum. Tekrar tanımlıyorum.
Buradan yaylanma katsayısını ve direncini sıfırla diyorum. Yine ortalama değerler verip okeylediğim anda ise işlemimi gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi yüzeyime daha net ve daha düzgün bir şekil vermiş oluyorum. Buna uzat komutunu kullanarak şekil menüsünden belli bir kalınlık vererek de işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum. Bir taraf özelliğini kullanıyorum. İlk seçeneğime geliyorum. iki milimetrelik bir kalınlık veriyorum. OK'lediğim anda gördüğünüz gibi kalınlığımı veriyor. Sorgula menüsünden kesit komutuna geliyorum. İlk seçeneğimi seçiyorum. Buradan yönümü belirtiyorum. Offset'imi ayarlayarak gördüğünüz gibi kesit alanımı oluşturuyorum. OK'lediğim anda kesitimi oluşturdum. Gördüğünüz gibi iki milimetrelik kalınlığı görmüş oluyorsunuz. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.